Esnafa hibe desteğinden yararlanmak için son on dört gün beş bin T L'ye kadar yardım sağlanıyor değerli izleyicilerimiz. on dört gün kaldı. Başvurular E-Devlet'ten alınırken son tarih dikkat yirmi üç Haziran değerli izleyicilerimiz. Tek seferde iki ayrı grup halinde verilecek hibe desteğinden on yedi Mayıs'tan önce vergi mükellefi olan esnaf ve tacirler yararlanıyor değerli izleyicilerimiz. Esnaf, sanatkar ve gerçek kişi tacirlere yönelik hibe desteği için başvurularda son on dört güne girildi. Başvurular E-Devlet'ten alınıyor ve son tarih yirmi üç Haziran çok değerli izleyicilerimiz. Tek seferde iki ayrı grup halinde verilecek hibe desteğinden on yedi Mayıs'tan önce vergi mükellefi olan esnaf ve tacirler yararlanıyor. Halen daha müracaat etmemiş esnaf ve tacir vatandaşlarımız varsa son on dört günleri kaldı. yirmi üç Haziran'a kadar müracaat etmelerin e, durumunda kendilerine üç bin lira veya beş bin lira karşılıksız yani hibe olarak para verilecek. İlgili vatandaşlarımıza duyuruyoruz. Böyle önemli bilgilere ulaşma adına kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve linkini arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayınız. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın çok değerli izleyicilerimiz.